Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farming Simulator iki bin yirmideyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Sizin de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün silaj işine giriyoruz. Ee, bir önceki bölüm bahsettiğim gibi ya e, hayvancılığı, yani hayvanlarımızı besleyecektik ya da silaj işine girecektik. E, tarlamız hazır olduğundan silaj işine girmek istedim arkadaşlar. Ee, büyük silaj makinemiz olmadığından biz de eski modlu olan silaj makinelerini kullanacağız arkadaşlar. Yani şimdilik idare edecek. Ee, yavaş yavaş işte yanında gide gide o da dolduracak arkadaşlar. Ama önüne pek geçmeye çalışmayalım. Kafayı yedi galiba. Bir dakika, şunu hemen bir ayarlayacağım. Çünkü bildiğiniz kafayı yedi. Şöyle tarlalarımız, tarlamız bayağı bir büyük ama büyük silaj makinesi olsaydı çok iyi olurdu arkadaşlar. Silaj makinelerine girdiğinizde en sondakinden alabilirsiniz. Ee, Chrome Big falan yok maalesef. Ee, madem şöyle bir vereceğiz. Geri kalanları sonradan toplayacağız. Bir dakika, geleceğim hemen. Ee, aynı traktörü kullanıyorum arkadaşlar. Değiştirmedim. Pis haliyle devam ediyoruz. Tamam. Buradan artık devam et. Dur bir dakika, yanına geleceğim ben senin. Ha, şöyle. Evet arkadaşlar, birinci tur tamamdır. Yavaş yavaş artık gübrelemedik. Ee, devam edeceğiz. Hop hop, makine dur. Oradan olmaz, oradan olmaz. Buradan alacaksın. Ha. O maşallah, oradan bile atıyorum ben.
Yani makinelerimiz biraz farklı ama gerçekten güzel arkadaşlar. Ee, dediğim gibi açıklama kısmında linki var haritanın. Bulabilirsiniz ama pek fazla malzememiz, yani hayvancılık ekipmanlarımızdır falan yok. Yükleme vagonları falan var. Sonra mısır tarlası falan var. Zaten e, indirilen, yani indiren kişiler görmüştür. Şunu şöyle bir ayarlasak. Evet, tamamdır. İnşallah dolacak. Ee, bu romorkumuzun da arkadaşlar on bin litre kapasitesi var. O yüzden biraz şey e, küçük. Büyüğü de var, altmış bin litre de var. Şöyle romorklardan. Hemen şöyle geldiğinizde ilk başta on bin lira, altmış bin lira, beş bin litre, üç bin litre bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef ki hiç dolmayacak. O yüzden hemen suni gübre atacağım. Hatta şunu da işçiden bir çıkartalım. Evet. O eller falan dönüyor, iyi. Suni gübremizi atarken hem de arkasından geçeceğiz arkadaşlar. Ya en azından hızlı hızlı dolar. Yoksa bu gidişte bayağı bir zaman alacak benim için. Şöyle bir içten ne gösterelim. Yani gerçekten çok güzel modları var. Hemen şuradan Şöyle bir alalım suni gübremizi. Doldursun. Hatta ağırlıktan çöküyor. Başka tamam. yirmi dört bin liraya aldı. Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten tonaj bayağı bir ağır geldi yani traktöre. Yo, şimdilik idare eder. on beş bin litreye yirmi dört bin lira falan aldı. Yani modlarımız gerçekten güzel. Haritamızda tüm hayvancılık şeyleri olsaydı gerçekten daha iyi olabilirdi. Hem bari suni gübrede atmış olacağız. Ee, şuradan bir başlayalım madem. Evet arkadaşlar, neredeyse tarlanın hepsini, hatta gerçekten hepsini spreyledik. Yani suni gübreledik arkadaşlar. Artık hızlı hızlı dolum yapabiliriz. Ee, yani daha çok verim alabiliriz. Şunu hemen şöyle bir koyacağım. Hatta belirli olsun bile pembe bile yer yapmışlar yani. Hemen şöyle gübrelendiğimi bir bakalım. Aynen. Her yerini gübrelemişiz arkadaşlar. Şöyle mağazaya tekrardan bir gireceğim. Evet, kırk me-, kırk metrelik yer alabiliyormuş arkadaşlar. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. İnşallah hızlı hızlı dolum yapabileceğiz.
Evet arkadaşlar, bilinmeyen nedenlerden dolayı şu anda makine çalışmıyor. O yüzden maalesef ki kapatacağız ve anızımızı boşaltacağız arkadaşlar. Tarla biraz sıkıntılı çıktı. O yüzden arkadaşlar her yerden almaya çalıştım ama zar zor alıyor. İşçi pek çalışmıyor. Ee, tarlayı gübreledik ama nedense pek fazla e, kesim yapmadı işçi. O yüzden maalesef ki e, azıcık da olsa yarıda kaldı. En azından yüzde seksen falan doldurduk. Çıksa çıksa sekiz bin litre falan çıkabilir. Ee, şimdi ne yapacağız? Şimdi anızımızı götüreceğiz arkadaşlar. Yani silajımızı götüreceğiz. Ee, yani başka yapacak bir şey kalmıyor. Artık yani e, ya bir sonraki bölüm yeni bir tane haritaya geçeceğiz ya da e, çim işi yapacağımızı zannetmiyorum. Aynen bir sonraki bölüm e, ben bugünden itibaren başlarım aramaya. E, bir sonraki bölümde yeni bir tane modlu haritaya geçeriz arkadaşlar. Yani traktörleri falan güzel ama modları pek çalışmıyor. Hadi aslanım çıkarsın sen. Keşke güzel olsaydı. Şu anda pembeli pembeli gözüküyor gübrelediğimiz için. Siz de görmüşsünüzdür zaten. Keşke olsaydı diyecek bir şey yok. Hemen şuradan şöyle yollardan geçe geçe.
Evet, mağazaya bile geldik. Evet, yani şimdilik anız gözükmüyor. Dediğim gibi fazla olduğu için, yani az olduğu için gözükmedi. Eh, ne diyelim. E, pek iyi harita değilmiş demek ki. Her neyse. E, at işine girmek falan isterdim ama e, dediğim gibi pek fazla şey yok. Alet edevatı yok. Ne isteyeceğini bilmiyorum şu an. Su gerekiyor ama su da doldurmuyor arkadaşlar. İzlediğiniz için bize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Artık bir sonraki bölüm yeni bir tane harita ile karşınızda olacağım. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.